Onlar bu dünyanın görünmezleri. Sokakta yürüyorsunuz, kaldırımın kenarında onları görmüyorsunuz. Arabanızı park ediyorsunuz, çöp kutusunun kenarında onları yine görmüyorsunuz. Onlar bu şehrin, bu caddelerin, bu kaldırımların görünmezleri. Onlar geri dönüşüm işçileri. Her ne kadar biz onlar için kağıt toplayıcılar desek bile kendileri için doğru gördükleri tanım geri dönüşüm işçiliği. Her gün iki tekerlekli araçlarıyla çöpleri karıştırıyor, ekonomiye yeniden kazandırılacak atıkları toplayıp satarak hem geçimlerini sağlıyorlar hem de ekonomiye katkıda bulunuyorlar. Biz onları tek tek görsek de bir araya geliyor, emeklerini, hayallerini Geri Dönüşüm İşçileri Derneği'nde birleştiriyorlar. Ali Mendillioğlu eski bir dönüşüm işçisi. Daha önce inşaatlarda çalışırken işsiz kaldıktan sonra ekmeğini çöpten çıkarmak için bu mesleğe başladı. Geri dönüşüm işçilerinin sorunlarını çözmek, bir araya getirmek için iki bin iki yılından beri Dönüşüm İşçileri Derneği'ni kurdu. Amacı seslerini duyurmak, sorunlarına çözüm bulmaktı. Bu amaçla ilk olarak Katık adını verdikleri bir dergiyi yayınlamaya başladılar. Bir dergi çıkartıyorsunuz, Katık.
Evet.
Kim çıkartıyor bu dergiyi?
Dergideki yazıların önemli bir kısmı toplayıcı arkadaşlarımız tarafından yazılıyor. Biz yazıları toparlıyoruz. Fotoğraflar da gene kendimize ait. Daha sonra dergi yayınlandıktan sonra gönüllü dağıtımcılarımızla dergiyi ulaştırmaya çalışıyoruz insanlara.
Ücretli satılıyor sanırım.
Evet, ücretli.
Kaç tane satılıyor?
beş bin civarında. Yani şu an tirajımız beş bin.
Evet. Kazanılan parayı ne yapıyorsunuz?
Para kazanamıyoruz. <laughs> Türkiye'de hiçbir dergi para kazanamaz.
Kazanamıyorsunuz. Katık dergisi onların varlıklarının bir ifadesi. Başlarını çöp kutularından çıkarttıklarında gördükleri dünyanın yazıya dökülmüş hali.
Vanlıyım, yirmi dört yaşındayım. Evliyim, bir çocuğum var. Kağıt işini yapıyoruz. Saat sekizde dokuzda kalkıyoruz. Akşam onda, on birde bitiriyoruz, çalışıyoruz. elli lira, yüz lira haftalık. Bir baktınız hiç o da olmadı. Aylarca çalışıyorsun. Bir şeyler kazanamıyorsun. Bir de kira veriyorsun İstanbul gibi bir yerde. Ee, biz de isterdik güzel hayatımız olsun, cebimizde para olsun, altımızda arabalar olsun, gezelim, dolaşalım, edelim, babamın parasını yiyelim. E babamızın parası da yok yiyelim. E ne yapacağız? Mecburen bu işi yapıyoruz.
Geri Dönüşüm İşçileri Derneği'nde yaşadıkları sıkıntılara çözüm ararken bir yandan da kendi bilinç seviyelerini arttırmaya çalışıyorlar. Bürokraside, sokakta karşılaştıkları problemlere deneyimlerini paylaşarak çözümler buluyorlar. Ali Mendillioğlu yaptıkları çalışmalarda her ne kadar mütevazi davransa da aslında kağıttan hayallere, metalden gerçekler buluyor.
Fark Yaratanlar programına davet edildiğimi duyduğumda düşündüm, acaba ne fark yarattım da bu programdayım diye. Ve sanırım hiçbir şeyi başaramadığımız, beceremediğimiz için bu programdayız. Ve belki de tüm arkadaşlarıma birlikte yola çıktığımız, birlikte bir şeyleri değiştirmeye çalıştığımız arkadaşlarımın tamamına bir özür borcum var. Buradan o özür borcumu yerine getirmek istiyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Biz denedik, en azından denedik. Denemeyen çok fazla arkadaş da var. Yani yaklaşık yedi yıldır bu işin içerisindeyim ve her günüm bir gün hastanede, bir gün karakolda, bir gün cenaze kaldırmakla geçti ve bu benim kişisel hikayemde çok ciddi travmatik etkilere yol açtı. Bunu kabul ediyorum. Çünkü dedim ya, biz bu toplumun bir vicdanı olduğuna inanmıştık. Bir gün sesimizin duyulacağına inanmıştık ama artık şunu çok net görüyorum ki ne yapacaksak kendimiz yapacağız. Kendi ellerimizle yapacağız. Çünkü maalesef şuna inanıyorum. Belki hala vicdanlı insanlar var ama bu toplum büyük oranda vicdanını yitirdi. Ve bunun için arkadaşlarıma bunu söylemek istedim. Ya yeniden bir araya gelelim ve bütün enerjimizi, zamanımızı şunun üzerine kurmak zorundayız. Biz yeniden kendi hayatımızı ve tersinden örgütlemek zorundayız ki tersinden örgütlemek derken kastettiğim şey şu. Biz aslında çöp toplarken geçen lüks arabalara bakarak, çöp toplarken ya da yaşadığımız yerlerden karşıdaki lüks konutlara bakarak ve oradaki hayatlara özenerek aslında şikayet ettiğimiz sistemi her gün yeniden yeniden böyle ürettik, böyle var ettik. Kendimiz onlara benzemeye çalışarak var ettik. Ve biz de aslında çok da masum değiliz. Yani o yüzden hiç kendimize yoksulluk edebiyatı yapmayalım ya da mazlum edebiyatı yapmayalım. Bugün bizim üzerimize düşen tersine, yani tersinden yeniden hayatımızı kurmaktır. O hayatlara özenerek değil.
Ekmeğini çöpten çıkartmak herkes için bir deyim olsa bile onlar için gerçek. El arabalarını kağıtla doldururken yanına geleceklerini umutlarını da atıyorlar. Ali Mendillioğlu geri dönüşüm işçilerine yalnız olmadıklarını anlattı. Kurduğu dernekte onları bir araya getirdi. Sorunlarına çözüm aradı. Şehrin görünmezlerine görünür olabileceklerini, kendilerini ifade edebileceklerini gösterdi. Sadece geri dönüşüm işçilerinin değil, onları görmek isteyen herkesin hayatında kocaman bir fark yarattı.